Merhabalar sevgili silah severler. Bugün sizlere yeni bir tabanca tanıtacağım. Sarsılmaz'ın eski bir tabancasının yeni bir nesli. İkinci nesil Gen iki, C M dokuz Gen iki. Bildiğimiz eski C M dokuzun yapısında, sürgü yapısında ve gövde yapısında bir takım değişiklikler yapılmış. Biraz daha ergonomik hale getirilmiş. E, gövde e, arka kapakları, kabza arka kapakları değiştirilerek atıcının eline uygun bir ergonomi sağlanması e, hedeflenmiş. E, fiziğinde de birazcık değişiklik var ama mekanik olarak aynı. Yine, yine doksan yedi milimetre namlusu olan, on santime çok yakın namlusu olan, polimer gövdeli olduğu için e, boş bir şarjörle beraber, şarjör boş beraberce görelim. Boş bir şarjörle beraber sür, sürgü atım yatağını da görelim, o da boş. E, sekiz yüz yirmi gram ağırlığı olan, çünkü polimer, son derece hafif ve dayanıklı bir malzeme, bir tabanca. Gördüğünüz gibi ayarlı gez ve arpacık olan, e, gez kırlangıç kuyruğu geçme, arpacık da önden geçme, üstten bir e, sekurla e, kilitlenmiş bir yapıya sahip. E, sürgü önünde ve arkasında oldukça pozitif, şöyle ışıktan faydalanırsak daha rahat görebilirsiniz. Pozitif e, kurma kertikleri var. İster önden ister arkadan kurabilirsiniz. E, arkadan kurarken bu tarzdaki kompakt tabancalarda dikkat etmek lazım. Benim e, elim küçük olduğu için e, ve de güçsüz olduğu için genellikle arkadan kurmaya gayret ediyorum ama arkadan kurarken e, boş kovan atma penceresini kapatacak şekilde kurma alışkanlığında olmamak lazım. Çünkü bir şekilde e, güvenlik atışlarında eğer takılmış bir mermi varsa, patlamamış bir mermi varsa onu deşarj edip yenisini sürebilmek için e, tahliye penceresinin üzerinin açık olmasına dikkat etmek lazım. Yani kurmada e, ilk atışta böyle kurabilirsiniz ama disiplin meselesi. Kurmada zaten biliyorsunuz tabancayı sürüyorsunuz. Sürgüdeki eliniz boşta kalıyor. Evet. Ee, gördüğünüz gibi değişebilir kabza kapakları var. Değişik e, kalınlıklarda. Ben pek anlayamadım. O kadar güzel oturmuş ki yerine e, kapakların değişiklik, değiş, değişile, değişebilir olduğunu görememiştim. E, ama e, değişebilir kabza kapakları var.
Kabza sırtları var, kapakları değil. Çünkü yanlar değil, sadece sırt değişiyor. Altta bir pim var. Bu pimi vurup çıkarttığınız zaman söküp yenisini takmak imkanına sahipsiniz. Evet, ergonomik parmak izleri var. E, kompakt bir tabanca olmakla beraber tam boy şarjöre sahip. on beş mermi atan bir e, şarjörü var. E, şarjörler gördüğünüz gibi kırmızı gerderli ve plastik e, şarjör tabanlığı var. Bunda yere düştüğü zaman bir şey olmasın diye. Ne olursa çünkü olsun, çünkü saç şarjör tabanlıkları vurduğunuz zaman ucu ezilebiliyor. Evet, e, beraberce bir söküp takıp içine de bakalım. İçine bakmadan önce üstüne bakalım. Gördüğünüz gibi bir pencere var. Atım yatağı dolu penceresi burası. Atım yatağında e, bir cisim olduğu zaman mermi ya da boş kovan buradan görmek imkanı var. E, fiziki bir şey yok onun haricinde. E, indikatör yok. Bana kalırsa gerek de yok aslında. Çünkü tabanca daima doludur diye davranmak lazım. Diğer modellerde olduğu gibi iki tane siyah e, çukur noktayı aynı hizaya getirdiğimiz zaman arka taraftan sürgü salma e, manivelasının miline bastırdığımız zaman sökebiliyoruz. E, emniyeti iki taraflı, hem sağda hem solda, hem sağ hem sola atıcılar için düşünülmüş. E, kurulu kilitli taşımaya müsait bir emniyet. Yani atım yatağında mermi varken, e, horoz kalkıkken emniyeti kaldırıp tabancayı, horozu kilitleyebiliyorsunuz. E, pozitif bir emniyet. E, indirdiğiniz zaman da tekrar kontrol edelim. Tetiği düşürmek imkanı var. Ha, oldukça güzel bir tetiği var. Şimdi sökelim, hep beraber içine bakalım. İçinde iç yapısı nasıl? Daha önceden bunu yapmıştık bu tabancayı tanıtırken ama tekrardan bir bakalım. Tabanca daha yeni, yeni montajdan çıktı, toplandı. Yani test atışı bile yapılmamış olduğu için biraz zor sökülüyor. Evet, bir e, sürgü tam boy e, kızak rayına sahip. Göv, gövdedeki karşılıkları da önde iki, arkada iki olmak üzere e, dört tane çelik insert var. Bu e, yapı gördüğüm kadarıyla tek parça olup şuradaki pimi sökerseniz olduğu gibi çıkan bir e, karşılığı var. Bu tetik e, şeyini de e, yok, tetiği taşımıyor. Tetiği taşımıyor. Sadece tetiği de taşıyor, evet, değil mi? Tetiğin, tetiğin pimi de bunun içinden geçiyor. Doğru. Tetiğin pimi de buradan geçiyor. Dolayısıyla tetik pimini ve alttaki kıvırma saçma, bükme saçtaki pimi çıkartırsanız olduğu gibi ön tarafı çıkartmak imkanına sahip oluyorsunuz. Arka tarafta da keza bir pimle e, sabitleştirilmiş bir şekilde blok olarak e, tetik ve e, horoz bloğunu e, dışarıya çıkartıp bakımını yapmak e, söz konusu. Gelelim Geri getirme yayına ve de miline. Tabanca kompakt bir tabanca, yapıda tabanca olduğu için e, ilk patlamada darbeyi almak üzere e, çiftli bir yay sistemi öngörülmüş. İçeride ince bir yay, dışarıda onun ters istikametine bükümlü daha kalın bir yay var. E, bu kısa kompakt tabancalarda bu tarzda e, operasyonlar yapmak zorunlu oluyor. Evet, tekrardan ha, yerine takmadan önce bir kilit sistemine bakalım. Tek parçadan kilitlenen bir Colt Browning geri getir, kısa geri getirmeli kilit sistemi var. İçeride bir takoz söz konusu değil. E, sürgünün üzerindeki yüzeyle bu yüzey birleşerek e, kilit sistemini çalışır hale getiriyorlar. Evet, aynı şekilde takalım. E, evet, yerine oturdu. Yerine oturdu derken e, geri getirme mili ile sürgünün paralel olmasına daima dikkat ediyoruz. Aynı şekilde polimer gövdenin içinden başlayarak kızaklara oturup yerine kadar getiriyoruz. Bakın şurada küçük bir kertik var. Şurada bir küçük bir kertik var. Bu kertik, görebiliyor musunuz? Evet, gördünüz şimdi. Bu kertik tabancanın gövdesinin içindeki bir yaya geçiyor ve sabitliyor. Kendinden çıkmasına mani oluyor. Ee, sürgü salma manivelasının. Onun için yerine oturturken birazcık nezaket boyutlarını çıkıp tokatlamak lazım. Yetiyor bu kadar tokatlamak. Eğer güçlüyseniz, kuvvet, baş parmağınız güçlüyse bastırarak yaparsınız ama ben maalesef öyle yapamadığım için. Evet. Şu anda çalışır vaziyette. Şarjör emniyeti yok. İğne emniyeti var. Ee, bir çıt birinci tırnak emniyeti var. Bu emniyetteyken de kilitlemek imkanınız var emniyeti. E, bu da her ne kadar iğne emniyeti olsa dahi düştüğü zaman bir şekilde e, iğneye vurmasına mani olmak üzere. Ve çift hareketli çalışmalarda, çift harekette tekrardan bir kontrol edelim. Çift hareketli çalışmalarda yolunu, horoz yolunu azaltarak e, atıcıya zaman kazandıran, yani böyle çift hareketli, böyle biliyorsunuz tek hareketli. Bunu böyle soruyorlar bazen, çift hareketli nedir, tek hareketli nedir diye. Çift hareketli budur, tek hareketli de budur. Tabanca hem çift hareketli hem tek hareketli çalışan bir tabanca. Evet, bir emniyet bu. Bir emniyette üzerinde, içerinde de bir iğne emniyeti var. Evet, bu tabancayla da atış yapacağız. Belki yapabilirsek sizlerle paylaşacağım. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler dilerim. Sarsılmaz C M dokuz ikinci nesil. Ayarlı gezli, kompakt bir tabanca. Şarjöründe beş mermi var. Bakalım ne yapacağız.
Evet. İkisi burada. Bir, iki, üç tanesi de burada.